Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım lütfen. Randevusuz görüşmeyeceğinizi söylemiştim ama.
Tamam Tülay, tamam. Her zamanki gibi kaliteni belli ediyorsun Tuğçe.
Bana saygın iş kadın numaraları yapma Bahar. Masken düştü artık.
Derdini öğrenebilir miyim?
Asıl ben öğrenebilir miyim? Beni Paris'e postalamak isteyecek kadar ne yaptım sana?
Of Tuğçe, kaç gündür şu Paris meselenle vaktimi çalıyorsun, sıktı artık.
Sen ne biçim bir insansın? Beni Paris'e göndermek için dolap çevirenin sen olduğunu biliyorum Bahar.
Saçmalıklarına ayıracak zamanım yok.
Buradaki referans mektuplarının altındaki imza da senin değil yani.
Anlaşılan sana iyilik de yaramıyor.
Ne iyiliğinden bahsediyorsun sen ya? Berk'le bizi ayırmak için yaptığın dümen mi iyilik?
Birincisi sessiz ol. Burada benimle böyle kulis kavgası yapamazsın. Yerini bil. İkincisi ben seni zorla hiçbir yere göndermedim. Sana bir teklif sundum. Seçimini sen yaptın. Koşa koşa Paris'e gidişinde Berk'i ne kadar sevdiğini gösterdi bana.
Berk'i ne kadar sevdiğim seni hiç ilgilendirmez.
Ortada kardeşimin parasına, ismine gözünü dikmiş bir manken varsa ilgilendirir küçük hanım.
Bu yaptıklarını Berk duyunca ne yapacak acaba?
Benim kardeşim akıllıdır. Senin ne olduğunu anlar yakında. Gelinlik hayallerinde suya düştü maalesef.
Sen ne biçim bir insansın ya?
Lütfen güvenliği çağırmadan git. Yeterince zamanımı çaldın zaten.
Bu kadar kolay değil Bahar. İnsanların hayatlarıyla böyle oynayamazsın.
Onur oğlum sen ne yapıyorsun? İkiniz de kafa kafaya vermiş. Siz benim kulağımın delik olduğunu unuttunuz yine. Taşınmışsın.
Siz nereden duydunuz Mehmet Fikri amca?
Hadi beni yormayın da ne haltlar karıştırıyorsunuz siz söyleyin. Tekneyi de satılığa çıkarmışsın.
Evet, öyle gerekti. Bu aralar biraz sıkıştım da.
Oğlum biz ne güne buradayız. Sen de benim bir evladım sayılırsın. Senin de suçun büyük.
Ne gibi dede?
Bu çocuğun işsiz güçsüz gezmesi iyi bir şey mi yani? Arkadaşlık sadece birlikte yiyip içmek değildir herhalde.
Ben de söylüyorum oğlum bir sürü iş yaparsın. Niye tembellik ediyorsun diye ama anlamıyor ki.
Ben de bu yüzden çağırdım işte. Onur oğlum sen mimar değil misin?
Evet.
Yeni açacağımız şirketin iç mimarisi senin. İyi çalışacağından eminim.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkürler. Ama ben...
İtiraz istemem. Yata yata karpuz büyür ancak. Vakti var daha, sen de düşün bakalım. Bu Berk'in kız arkadaşı değil miydi?
Evet o. Berk'le atıştılar herhalde.
Hadi bakalım arayı açma, eve de gel.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ne yaptığını gördün mü? Allah'ım ya.
Resmen sattın oğlum beni dedenin yanında. Ben de söylüyorum dede ama yaramaz adam işte.
Abartma be. Ne yapayım, anca toparladım. Öldüm öldüm dirildim oğlum Defne'yi öğrendi diye. Yırttık Allah'tan.
Mehmet, dün gece aramıştım ya ben seni.
Hı hı, duymamıştım. Of, nasıl rahatladım anlatamam ya. Ama odada otururken beynim durmadan sıralama yapıyordu. Acaba dedem ne öğrenmiş olabilir diye. Bir anda tak etti, tamam dedim. Kesin dedim şirketten çektiğim paranın sana aktarıldığını öğrendi dedim. Of, çok şükür ucuz atlattık ya. Bir şey içer misin?
Yok yok. Kalkayım ben artık.
Sen dün gece ne söyleyecektin onu söylüyordun.
Ha, akşam Gümüş'le yemeğe geleceksiniz ya, onu hatırlatacaktım. Pınar yemekleri hazırlıyor.
Ha, zaten sıra biz de getir götürücüyüz ya. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırdır nereye?
Bilmem, sen söyleyeceksin. Sen nereye?
Balık yemeye.
İyi, hadi gidelim.
Sen de mi geleceksin?
Gelmeyeyim mi?
Yo, gel, gel.
Tamam o zaman gidelim. Ha, ben çantamı alıp geliyorum.
Peki çabuk ol ama. Alo. Alo. Allah kahretsin.
Tamam, ben hazırım şekerim. Asma suratını, bir de allık sürdüm sadece. Hadi.
En kısa zamanda ödeyeceğim Bahadır. Hı hı. 15.000 falan da mı ayarlayamazsın? Peki. Tamam, görüşürüz. Alo Coşkun. Ne haber abi? Ya sana bir şey diyecektim. Bugünlerde nakite sıkıştım da biraz.
Ben atarım oğlum seni.
Yok ya. Uzar şimdi yol.
İyi.
Sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne haber güzelim? Şirkete geçiyorum şimdi. Gitmeden görüşseydik bir. Paris maceran sona mı erdi yani? Kesin. Emin misin? Çok sevindim tabii. Neden peki? Sana tuzak kuranı öğrendin mi yoksa?